Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Fatma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Biz ailecek, burada da Burak var. Şimdi ekmek almaya indi, bir şeyler alacak ve tesise gidiyoruz. Bu pazar günü oradayız. Ah anneciğim. Bu pazar günü oradayız. Sevgi annemle babam şeye gidecekler. Burak'ın anneleri evlilik yıldönümü kutlamaya gidiyorlar. Çeşme'de olacaklar. O iş yerimizde de genelde hep biri kaldığı için. Dur emziğini veriyorum. Tesisi de genelde boş bırakmadığımız için gelen giden oluyor, işler oluyor. O yüzden bugün biz orada kalacağız. Ve arkadaşlarımız falan gelecek. Orada olalım dedik. Havada kapalı, yağmurlu. Eliz kamerayı gördüğü için şu an huysuzlanıyor. Onu istiyor. Öyle oraya gidiyoruz. Tüm gün benimle olacaksınız. Eliz'le, Burak'la hepimiz birlikteyiz. Sizlerle de paylaşmak istedim bugünü. Yine günlük vlog gibi sayabilirsiniz. Sadece konum farklı. Öyle yeni uyandık. Kendimize gelmeye çalışıyoruz. Saat 9 ve Eliz dün gece fenaydı yine. Uykusuz bir gecemiz daha <laughs> geçti. Neyse gidiyoruz. Sevgi anne muhtemelen kahvaltı hazırlamıştır. Kahvaltıyı yapacağız ve onlar hemen çıkacak. Sonrasında biz devam edeceğiz. Oradayız bugün yani. Böyle bayağı eşyalarımızı aldık. Fatihler gelecek sanırım. Tolga, Feyzullah falan gelecek. Onları da göreceksiniz bu videoda. Bugün de hava şansımız da çok kötü zaten. <laughs> Evde de olsak dışarı çıkmalık, böyle kahvaltıya gitmelik bir hava yoktu. Burak da geldi bu arada.
Günaydın, merhaba.
Sen de olacaksın aşkım, hiç olmadığın kadar bu videoda. Sen eve gelemiyorsun, biz sana geliyoruz bugün. Neyse ki pazar işte olmaz. Öyle gidiyoruz bakalım. Günlük vloga devam. Eliz bay bay de. Nasıl bakıyor ya? <laughs> Şu kameraya bakmaların.
Bak.
Çok güzelmiş Eliz.
Görüyor musun tırtılı?
Tırtılı. Ve biz kahvaltımızı yaptık. Eliz şu an dolaşıyor. Eliz yapmadı daha. Canı istemedi. Ben de şuraları toparlıyorum.
Ve hava birden güneş açtı arkadaşlar. Şimdi annemler gitti. Kahvaltımızı yaptık, oturduk, çay falan içtik, sohbet ettik. Bir şeyler yedik. Onlar gittiler. Burak da aşağıda şu an. Ben de ortalığı bir toparladım. Eliz biraz öğle uykusuna yatacak birazdan. Öyle. Buradayız bugün. Birazdan da çocuklar gelir herhalde. Her şeyi çekeceğim. Babaannesi Eliz'e o kadar çok hediye almış ki sağ olsun. Eliz şu an oynuyor. Nereye gitti anneciğim? Burada mı? Bakın. Tavşan almış Eliz'e. Eliz de onun peşinden gidiyor. Hadi gel. Hadi gitsin mi buradan? Gitsin Eliz hadi. Bak. Kaçıyor Eliz. Gidiyor. Oraya gitmesin. Buraya gitsin. Buraya. Hadi koş. Yakala. Şunları almış. Onlarla da oynadı. Şurada böyle tırtılı var. Bir sürü oyuncak almış. Ben de bir şuraları topladım. Gidiyor, koltuğun altına girmesin. Gel. Şuraları bir şöyle topladım. Şu ekmekleri de kaldırayım. Eliz'in burada örümceği var. Şöyle Eliz'in eşyalarının haricinde bir de şöyle pakete mamalarını koydum. Yoğurt mayalamıştım. Kendi mayaladığım yoğurdunu koydum. Şurada ilaçları var. Hava makinesi var. Hala öksürük şurubu kullanıyoruz. Bunlar da böyle. Düşmüş. Öyle.
Kanka o zaman ne yapacaksın? Orijinal al bari.
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Ne bileyim.
Ay, veremem.
Alabilirsin doktor.
Yürü. Oh. Veremem.
Ya işte ayarla işte kanka ya.
Seni yerler.
Ya tamam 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 ayarla, sıkıntı yok.
Bak babasına gösteriyor, babasına kamerayı.
Tamam.
Gördün mü baban? Beğendin mi kameramı?
Niye?
Konuşuyor kamerayla.
Babacığım. Güzel kızım. Hah.
Kaç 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 kaç.
Ya sen. Sen uyumadın ama gülüyor musun?
Bir uyuyacak akşamüstü. Uzun uzun hem de, değil mi Eliz?
<laughs> Aa, güzel mi?
Eliz uçuyor.
Eliz uçuyor.
Tamam gel. Gel gel. Bak bak ama ne var dışarıda gördün mü?
Efendim?
Kepçe mi varmış ya?
Feyzullah ve Tolga geldi. Şimdi Fatih ile Özge gelecek.
Kepçe mi varmış yoksa da
Burada da Burak.
ne varmış yoksa?
Otomatikman bu kendi açıldı herhalde. Burak açmamıştır muhtemelen bunu.
Ne varmış, ne varmış?
<laughs>
Ne varmış, ne varmış?
Allah.
Ne varmış?
Eliz Hanım. Merhaba. Merhaba Eliz Hanım.
Kamera. Annen çekiyor.
Bırak ayrı 4 takım oldu.
Şimdi Özgeler de geldi ve Özge kahve yapıyor.
Aynen öyle yapacağız ya.
Ben yapamadım çünkü Eliz delirdi az önce, bir ağlama krizine girdi.
Güzel kardeşim, birer tane
Hala uyumadı saatlerdir. O yüzden muhtemelen çok uykusu geldi.
iki maç olunca sıkıntı veriyor yani.
Biz de böyle kahve yapıyoruz.
Bir daha gelince.
Bir şeyler atıştıracağız.
4 takım olunca en azından rövanşta yapacağız.
Akşamüstü de böyle akşamda mantı yiyeceğiz.
Final olsun bir şey olsun. 4-5 maç yapılacak yani.
Mantı aldık.
Öyle de yaparız.
Ya işte yapılmıyor, sıkılıyor.
Kolayla yoğurtlu sarımsaklı bir mantı var menümüzde.
Mesela 2 maçı da 3 maçı da arka arkaya siz kazanınca 4. maçı takım tutmadı diyeceğiz.
Mükemmel. Burada da Eliz.
Bok gibi oldu diyeceğiz.
Şimdilik iyi.
Ben Lewandowski'yi içeri götürmüyorum da yanıma getirmiyorum ya.
Biz bayağıdır oturuyoruz arkadaşlar. Sohbet muhabbet ediyoruz. Eliz de uyuyor bir iki saattir.
Adamı bir hala sen Lewandowski'yi İçeri koysun diyor yani.
Sonunda uyutabildim. Şimdi mantı yapacağız böyle yoğurtlu soslu. O yüzden <laughs> onları ölçülü yapalım dedim. Mesela bu daha da büyüdüğünde çok taşar. Bu kadar doldurmayalım bence. Bu bir.
Tamam. Tamam öyle.
Çok büyüyor çünkü. Yeter, tamam olur.
Yeter mi?
2 3.
Hepsi olacak gibi.
Evet. Daha da var zaten. 4. Aynen hepsi olacak.
Öyle ya.
5. 10 da dök bakalım.
Hepsi olacak yani. Direkt tencereye dökelim.
Bence de.
Kaç kişiydik biz?
6. Tamam, hepsi aynı. Artar bile çünkü biz Bir mantılarımız hazır.
Burak'a versene, al içsin. Mantığını.
Tamam sinirlenme
Buydu değil mi benim tabağım?
Evet, pul biber.
sinirlenme tamam. Al. Alacağım mı daha var?
Sadece tereyağlı yiyeceğim var.
Alacağım bir tane. Ben kalanını ver.
Hadi bakalım buyurun.
İçinde bir şey bırakmamış, daha çok var evde karakter. Ha, büyüklerinden ama.
Yemeğimizi yedik. Tabakları götürüyor kankitoşlarım.
Ufaklarından 10 tane de yerim, önemli değil.
Gayet güzeldi.
Ufakları olsun kanka. Bak ufakları göm.
Öyle şimdi buraları toplayacağız ve Eliz uyanır birazdan.
Aa, çilek de varmış.
Ha.
Sonra tatlıya geçeceğiz.
Aynı adam direkt öyle
Tatlı yapacağız.
Çok kötü oldum ya.
benim aldığım.
Var mı Özge çilek?
Çilek var bayağı.
Tatlı ne?
Tamam.
Puding mi? Puding.
Bunlar kolaya kaçar, puding yapar.
Puding.
Puding. Hayır, puding değil.
Puding.
Aşkım koy.
Puding ya.
Fatma yaptı da. <laughs> Ve biz mantılarımızı yedik arkadaşlar. Gayet güzeldi. Şimdi şöyle annemin elektrikli ocak mantı da biraz taştı çok doldurduğumuz için. Şu ürünü göstereceğim. Reklam falan değil. Sadece çok seviyorum.
Abi de bir tane kafasına sıktım ama.
Şu Amway'in jel fırın temizleme diye geçiyor ama bu şekilde ocaklarınızı temizleyebilirsiniz.
Dedim sana çocuk var. Tamam gördüm oğlum, çelik yelekle götürüyorlar çocuğu.
Mis gibi yapıyor. Şöyle bir fırçası var. Ve bu fırçayla da eliyorsun. Normalde eldiven falan giymeniz lazım.
Kafasına zamanı Kafka'dan alıyor her şeyi.
Şu şekilde
Kafka'da mı?
Kanka ya.
şöyle alıyorum ve böyle şuralara sürüyorum.
Bırak da Cengo'nun gerçek hayat şekerle.
Ocaktaki tüm lekeleri çıkarıyor bu arada.
Evet, çok iyi o gerçekten.
Değil mi?
Bende de var, çok iyi.
Fırında da aynı şekilde kurumuş lekeleri falan çok güzel çıkartır.
Kendi Bir tane bile sayı da veriyor ama.
Ben daha çok ocakta kullanıyorum.
Hadi kanka ayarla gözünü seveyim artık ya. Vallahi billahi.
Böyle tüm ocağa sürüyorum. Ve şöyle şimdi 5-10 dakika bırakacağım, sonra temizleyeceğim bunu. Hatta 30 dakika bekleyin diyor da o kadar bekletmem muhtemelen. Ama bir süre şöyle bekleteceğim ki sıcakken bile bakın hemen çıktı böyle tüm lekeler.
Sinirliyim ya. Şu an maçlar berabere, şansımız hep devam ediyor.
Biraz kalsın.
Aşkım. Babaya şanti yemek ister misin?
Şunu da yıkayayım bence. Biz yemeğimizi yedik. Aa evet Özge, demleyelim değil mi?
Boş ver ya.
Demlemeyelim mi? <laughs>
Aa, çay mı demlediniz ya? Hiç gerek yok.
Boş.
Eliz ne diyor bunlar?
<laughs> Elis kameraya konuşuyor şu an.
Eliz?
Hem mama yiyor hem de burada günlük vlog çekiyor Elis. Değil mi anneciğim? Feyzullah yanına oturdu, dikkat et. Senin taranayı da yiyebilir bu çocuk. <laughs> 3 tabak mantı yedi. Senin taranayı da yer. Bak nasıl açıyor ağzını.
Ağzını kapat da bir görsünler. <laughs> Nasıl kapatıyor?
Kapatamam de bu menüyü sevdim de ya.
Tarhana mı?
Taranayla ekmek.
Oh. Tarhana, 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 tarhana.
Kameraya bakıyor. <laughs>
Ben yiyeyim mi? Ben yiyeyim mi? Hadi ağzının kenardakilerini ben yiyeyim. Ha?
Olmaz de ya.
Olmaz mı?
Olmaz, ben yiyorum onları de. Annem sıyırıyor de ya.
<laughs> Peçete var mı?
Olmaz, annem sıyırıyor de.
Silelim.
Şu arkada lavabo kenarında var. Bir tabak taranayı bitirdim de.
Aferin benim kızıma ya.
Oy yanağa bak, yanak da bak bak burası ne olmuş. Heh, tamam.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Ya o dudak ne olacak, o dudak minicik dudak. O dudak ne olacak?
Minicik <laughs> Gel. Gel anneciğim.
<laughs>
Gel bebeğim. Hemen ağzını açıyor canı isteyince ağız açılıyor. Can istemeyince yok.
Hayır hayır eli.
Parmağını sokma anneciğim. Elin kirli.
Hayır ya, parmağını sokma ya.
Elini sil kanka. Parmağını sil. Ah.
Gel gel bak burada ne varmış.
Recep İvedik'i birine verecek.
Ve biz <laughs> Recep İvedik'i.
Evet.
<laughs> Nasıl aşkım?
Recep İvedik, yani Şahan Gökbakar Recep İvedik'i birine verecek.
Arkadaşlar biz bayağıdır oturuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz.
Bundan sonra biri daha devam etmesin yani.
O kadar erken buluştuk ki zaman geçmedi.
Kafamda çok güzel bir vaktimiz var.
Biz <laughs> geçmedi yani. O yüzden çok erken, saat hala 9. Çünkü biz çok erken buluştuk, 1'de falan.
Ne var?
O kadar da deme, vaktimiz var.
Özge ile biz bir Soma'ya gittik.
Bu şaklabanın.
Tatlı aldık, geldik. Dondurma istediler.
Tam bir gerizekalı. Oğlum salak mısın?
Dondurma aldık.
Geçen de konuştuk da adam geldi gitti ya kızlar almaya.
Şimdi Recep İvedik izleyelim dediler.
Aynı söylüyor.
Çerez yiyorlar, tatlı.
Ben çikolata erittim.
Bizimkiler nerede? Heh.
Lanete veriyorlar.
Özge burada kendine şey aldı.
Bilmiyorum ben kime dediğini ama öyle diyor.
San Sebastian.
San Sebastian aldı.
Olur öyle çok güzel olur.
Üzerine çikolata sosu yaptı şurada. Benim de şey vardı. Nerede o?
Ben de dolaba koydum onu.
Ha, tamam. Bunu da alalım.
Bilmiyorum Lanete Bey.
Ve Recep İvedik izleyeceğiz.
Filmini izlemedim hiç.
Herkes ayrı bir koltukta takılıyor. Buradan da tatlımızı alalım. Ben de bunu yiyeceğim. Ve gün sonu arkadaşlar. Bayağı yorulmuşum. Dün gece dediğim gibi uykusuzdum. Eliz'den dolayı çok uyuyamamıştık. Bugün de böyle burada hep koştur koştur hiç uyuyamadım. Hiç vaktim olmadı. Arkadaşlarımız da gittiler. Güzeldi böyle spontane işte birlikte takıldığımız, bir şeyler yediğimiz, film izlediğimiz güzel bir gece oldu. Sizlere ne kadarını çektim bilmiyorum. Eliz de uyuyor. Şimdi ben de yatacağım. Makyajımı çıkarmak istiyorum. Öncelikle burada miseler su getirmemişim sanırım. Şöyle bir toka vardı kolumda. Onu takacağım. Annemin de bazen malzemeleri oluyor. Şu ne? Temizleme sütü. Önce bununla makyajımızı şöyle temizleyelim.
Umarım gözlerimi yakmaz Oriflame'ın. Sonrasında da hep bana böyle aldığım alışverişlerde Kiehl's'tan işte bir sürü markadan ürünler geliyor. Bunları ben böyle tek kullanımlık bir yerlere götürme kararı aldım. Hani böyle bir yerlere koyuyordum. Hiçbir işe de yaramıyordu. O yüzden artık böyle arabaya çantalarımı atıyorum. Böyle bir gece bir yerde kalacağım zamanlar veya makyajımı çıkartmam gerektiğinde bu ürünleri kullanma kararı aldım. Önce bir makyajımı çıkarayım. Sonra zaten temizleme yağı, işte temizleme jeli falan bu ürünlerden yapacağım. Önce bir sadece makyajımı çıkarmak istedim. Pijamalarımı giymedim bu arada. Pijamalarımı da giyeceğim. Şurada temizleyici, şu Kiehl's'ın temizleyicisi var. Bununla hemen muhtemelen sabaha da kalır. Şöyle bir temizleyici biraz alayım. Biraz da sabaha kalsın. Daha iyi olur. Yarın da atarım. Böyle iki kez falan rahat kullanabilirsiniz bu ürünleri. Bayağı çıkardı bence ya. İlk kez kullandığım ürünler olmasına rağmen. Bu arada bir de ondan bahsettim bilmiyorum. Yarın sabah saat 11 gibi mimarla görüşmem var. Mimarla randevumuz var. Böyle o yüzden bugün de sürekli Pinterest'te böyle model baktım. Banyo, yatak odası neyse. Evin tüm detaylarını yarın konuşacağız. Ona göre çizime başlayacak. O yüzden benim artık karar vermiş olmam lazımdı. Bayağıdır da ona bakıyorum. İyice o yüzden kafam yoruldu. Yarın bir de oraya gideceğim. Bir sürü işim var. Onları halledeceğim yarın. Bu da bir böyle serummuş Kiehl's'ın. Bu da hemen koymuştum çantama. Beynimin yorulduğunu hissediyorum gerçekten. Neyse o işe de karar verelim en azından. Artık Pinterest'i telefonumdan silmek istiyorum. Bu ara o kadar çok dağıldım ki yani bu ev muhabbeti olduğundan beri ben böyle ara ara bakıyordum. Kabataslak kafamda bir şey var ama yarın tüm detayları konuşup ona göre çizim yapılacağı için böyle çok net olmak istiyorum. Kararsız bir insan değilim aslında. Hep ne istediklerim bellidir. Yarın da böyle pişman <laughs> olmayacağım kararlar vermek istiyorum. Zaten tüm detayları sizlerle paylaşacağım. Instagram'dan da ayrıca paylaşacağım. Çalıştığım firmada paylaşır. O yüzden benim Instagram'dan takip ederseniz bu ev süreçlerini daha yakından takip etmiş olursunuz. Cildim şu an ışıl ışıl oldu. Kendime geldim. Hemen şu jel kremimizi de kullanalım. Bundan bu arada daha önce alıp bitirmiştim. Güzeldi de.
Güzel bir nemlendirici, sivilce yapmayan ve cildi bayağı böyle neme boğan bir krem. Bu videoyu bitireyim artık. Bugün ne kadarlık bir video oldu. Uzun mu kısa mı hiç bilmiyorum. Burada şey diyebilirsiniz arkadaşlar. İşte geçen yakın arkadaşlarım gelmişti ve o gün böyle planlı değildi, hani gelelim mi gelelim gibi geldiler. Hani biz hep birbirimize gittiğimizde bazen hiç yiyecek olmaz. Veya ben o an makarna yaparız çocuklu olduğumuz için. Geçen gün de yakın arkadaşlarım geldiğinde bana işte demişsiniz yok milföy yaptın, yok pizza yaptın. Bu gece de mantı yaptım. Çünkü biz bu tarz takılıyoruz. Yani özel bir şey değil. Biz sürekli toplandığımız için ne canımız istiyorsa. Yani bugün Burak mantı yiyelim mi dedi. Olur dedim ya, özel bir yemek değil. Tabii ki onları evime de aldım. O detaylı dediğiniz yemekleri de yaptım. Ama bugün daha free takılıyoruz. O yüzden de mantı yedik yani. Hani bunun bir açıklamasını yapıyorum. Çünkü saçma sapan yorumlar geliyor. Benim için mesela mantı ve makarna en güzel yemektir. Sizin için ettir belki ve hani onun dışında yemekleri çok özensiz sayıyorsunuzdur. Ama o size göre öyle yani. Ki arkadaşlarımız da sevdiği için ortak karar verip bu menüyü hazırlıyoruz. Menü bile değil, mantı yiyelim dedik, pizza yiyebilirdik, mangal yapacaktık. Buna karar verdik. Bunu da söylemek istedim çünkü bazen yorumlar geliyor, şok oluyorum. Ben onları yaptım. <laughs> Ailelerime de arkadaşlarıma da hala yapıyorum ama bu gördüğünüz süreçler öyle yemek tarzı, akşam yemeğine hazırlık tarzı bir şey değil. Benim sayfam da yemek <laughs> sayfası değil. Olanı paylaşıyorum sizlerle. Ekstra sırf sizler görün, aa ne kadar güzel yaptın deyin diye de olmayan bir şey paylaşmak istemiyorum yani. Hayatım neyse onu paylaşıyorum. Tamamen sıfır <laughs> yapmacıklık. Tamamen her şey doğal. Böyle ilerliyor. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.